Size hayırlı günler. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalımıza, Tekirdağ Çorlu'muza hoş geldiniz canlarım benim. Bizler sorarsanız bizler bugün baklava açıyoruz. Bayram gelmeden baklavaları yapacak inşallah, Allah nasip ederse. Dört tepsi açmaya niyetlendik. Arkadaşımız baklava açmayı rica etti. Tam bilmiyormuş. Biz tarif ettik, o da yoğurdu. Biz de ona yardıma geldik. Dursun abla kolay gelsin.
Hoş geldin.
Nasıl yakışıyor ya hamur açmaya?
Ya çok, çok severim.
<laughs> Sen çekiyor mu? Şöyle çekeyim mi?
Çek kız.
Heh. Kaç tepsi yapacaksın Dursun abla?
Beş.
<laughs> Yarın da açacak. Ama Songül abla da yazık işitmiyor.
Hı.
Seni çekmiyorum kız, korkma. Diyor ki ben de açamıyorum diyor.
Hı.
Bir tepsi mi açsam ki kendime orada? İki mi açsam?
Bir tane sonra yerstikçe kilo alırsın.
Sini açayım diyorum ben de.
Ha, olabilir.
Şerbetsiz.
Katmer yap katmer.
Höşmü, höşmerim kavurayım. Evimde gitmeden.
Bu buna yetmez mi aslında?
O daha büyük olacak. İki kat şey yapacak ona.
Ha öyledir o zaman.
Hı hı.
Ben buna un atmam lazım o zaman.
At al kuzum.
Ver.
At. Evet canlarım, sizler de tatlı açıyor musunuz bayrama? Bayram gelmeden herkesin bayramını da buradan kutlayalım. Rabbim daha güzel bayramlara eriştirsin inşallah. Şöyle ucuz ucuz, her şeyin uygun olduğu bir bayramlara.
Amin.
Hatice onu aç. Onu poşetin altına koyup bir daha aç onun kadar.
Beş mi? Üst üste koyacağım mı?
Üst üste beş tane açıyor ya kuzum. Anladın?
Koyayım mı?
He. Koy. Bir daha aç o kadar. Bak ben ha ona yaptım, onu aç. Ha? Evet arkadaşlar, hamurumuzun malzemesinde ne var diye sorarsanız Hatice kaç tane hamur kırdık, şey yumurta kırdık? Kaç?
Yedi.
yedi tane yumurta kırdık canlar. iki çay bardağı yoğurt koyduk. Yarım paket margarin koydum. Yarım paket, e, yarım bardak sıvı yağ koydum. Kabartma tozu koydum. iki yemek kaşığı sirke koydum. Alabildiği kadar da un koydum canlar malzemesine. Ben göz kararı annemden öğrendiğim şekilde yaparım. Ben kimsenin tarifini yapmam. Benim annem her zaman yapar ya. Şimdi de kız kardeşim gidecek. Çarşamba ya da perşembe açacaklar onlar.
Yok, ben alacağım şunu. Şuraya koyacağım. Alacağım, yatacağım.
Ben de yap.
Anne, ben yatacağım.
Tamam aşkım.
Saç buldum Dursun abla. Köyden geleyim sacı getireceğim garajıma. Tüplü sacı.
Büyük mü?
Dilek. Beni YouTube'dan izleyen bir tane arkadaş varmış.
Ha. <laughs>
Dün benimle nasıl konuşuyor, nasıl konuşuyor kapının önünde. Diyor ki büyükmüş.
Büyük mü? Gösterdi mi? Hı, iyi.
Senin olsun dedi.
Ha.
Vallahi getir dedi, tertemiz duruyor dedi. Poşetinden poşetinden yatak odasında çocukların dedi.
Güzel.
Nasıl diyor şeyi fikir veriyorsun diyor. O gardırop falan yerleştirmene diyor. Seni diyor hayran kaldım diyor. İş yapamayan insanlara diyor şey oluyorsun sen diyor.
Ya.
Yani istek geliyor senden diyor.
Evet tabii.
Getireyim. Bir gün sana, bir gün bana.
Bakın.
Şöyle şöyle açıp pişirelim.
Hı hı.
Televizyonun sesini biraz daha kısar mısınız?
Kısalım mı? Acaba düşünmem lazım.
Anne ben olabilir miyim? Şimdi yoğurmak istedim.
Cafi abla çağırdı mı seni?
Hı hı.
Şimdi yoğurmak
Nuray aramış.
Sabah aradım.
Numarasını bir at diye.
istedim. Anne, anne, şimdi yoğurmak
Sabah aradım.
Latife'nin numarasını attım.
istedim.
Seninkini attım.
Anne.
Efendim.
Anne böyle yuvarlak yuvarlak yapsana.
Hatice bunun şerbetini koydu dök ikisini.
Anne. Böyle
He.
Tamam mı?
yuvarlak yuvarlak yapsana.
Yani burada döktüm.
Burada ben zaten.
Dört bardağa dört bardak su koy.
Acayip büyük olmuş.
Ha tamam.
Birebir. Çabuk olursa hamur olur tatlım.
Benim anneminki çok büyük oldu.
Tamam.
Hı hı. Benim annemden bile büyük oldu.
Yuh. Ha?
Bak annemin küçücük.
Evet. Ama ben anne.
Hı.
Oklava küçük geliyor.
Evet küçük değil.
Hamurlu anne bak senin yoğurdun hamurla benim boyumu ölçsen geçer boyunu.
Komşunda falan yok mu Hatice büyük oklava? Ben unuttum, bana dedi de. Ben de şey koydan şu demir oklavalar var ya
Ben.
E onlar çıkmış.
Dursun abla. Ondan getireceğim bir tane uzuncağız.
Vallahi onlar çıkmış.
Börek mörek açmaya.
Benim var da bu da bu kadar.
Bu gözlemeye iyi oluyor.
Ah, orada hiçbir şey yokmuş herhalde.
Yani.
Biz de siyah gibi.
Gördünüz mü arkadaşlar? Aksaraylı olup Gülpınarlı olup da yufka açılmaz mı ya? Gördünüz mü? İpek gibi vallahi. Bizim köylüler hamarat. Çeken olmadığı için ben çekiyorum. Dursun abla açıyor. Ben çağırdım onu, Allah razı olsun geldi. Ben bugün temizlik yaptım. İğneden ipliğe, camlardan avizelere kadar sildim vallahi. Mutfak dolabının içini dışını sildim. Kocam geliyor diye.
İyi yapmış.
Sana da geleyim temizle. <laughs>
İyi olur vallahi.
Temizlik yaparken aklıma sen geldin.
Ha.
Diye niye camları falan silmesi zor diye.
Ay vallahi.
Vallahi.
Ama dördüncü kat.
İşte.
Anneninkine bak. Bunun anneninkine baksana. Ne kadar.
Çok benim benim annem.
Hay var mı büyük oklar?
Getirdi büyük oklayı.
Bu da aynı.
Şöyle hamuru bir tut bakayım bir.
<laughs> Hatta ondan da küçük.
Çok büyük. Değil mi?
Bunu bırak.
Değil mi?
Hamurunu çekiyorum.
Ama benim benim anneminki
Nasıl iyi koktu ya Hatice. Mis gibi.
Burası hamuru koktu ya. Market açamıyor ya. Burası çok kötü kokuyor. Çok kötü koktu ya. Vallahi ya. Çok kötü kokuyor.
koktu.
Bana ne ya.
Kız kardeşine de selam söyle buradan da izlesin.
Ya.
He o bakıyor zaten.
He.
Neyse görüntülü konuşuruz onunla.
<laughs>
Kötü hava.
Hmm, kayıyor.
Onu tepsiye iki şey yapsam.
Yeterli bence.
He, şu dikdörtgene yap.
Hı hı.
Heh.
Üstüne koyup kesmiyor musun sen?
İki bükleyeceğim. Birazını saracağım. Geri çevireceğim ondan sonra.
Ben şöyle kesiyorum ya.
Oklavayla. Ha.
Şöyle mi?
Heh, he.
Getir bakalım.
İlk kere açmamış oluyorum.
Hmm. Şöyle mi?
He.
Pembiş.
Oo.
He.
Pembiş koltuk. Pembiş koltuk görüyor musun minnacık?
Hı.
Gördüm.
Bu neyi arıyor?
Bilmiyorum.
Evet canlar, biz yapmaya devam edelim. Sonra görüşelim, olur mu?
Kutuyu arıyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bülbül yuvasının bir tepsisini yaptık.
Sen çekelim.
Şimdi ikinci tepsiye geçtik.
Bir annemiz kızıyor ya.
Bülbül yuvası daha lezzetli oluyor.
Tamam sen git, ben işteyim.
Daha e, sunumda güzel oluyor. Bu da baklava şeklinde kesim yaptık arkadaşlar. Bunu da beşer beşer açtık. Beşer beşer dört, dört tane mi açtık, üç tane mi açtık?
on beş.
Üç tane ama kenarlarında döşedim ya içine.
on beş oldu. Ha, yirmi oldu.
Dokumuş.
He, yirmi olmuştur. Evet canlarım benim. Tatlı yapmak isteyenler, bizim gibi tatlıya girişenler varsa herkese kolay gelsin.
Giderim.
Rabbim kolaylıklarını versin. Nasıl yaptığını da göstereyim Dursun ablayla nasıl yapılıyor bülbül yuvası. Yap bakalım Dursun abla.
Yapayım bakalım.
Evet. Bu daha kolay. Kendime de yarın bundan yapayım. Evet canlar, gördünüz mü? Bu şekil oluyor ya canlar. Bunu ne yapıyoruz? Ben de bu şekilde hemen buruşturuyorum, kıvırıyorum. Böyle. Alın size bülbül yuvası.
Bülbül yuvası.
Geçen sene Rümeysa'nın bayrak baklavasını ben elimde açtım. Mücahit dedi ki bana satın istemeyeyim anne dedi. Sakın dedi satın baklava getirme benim damatlığımla getirirken dedi. Burada alışık ya benim tatlılarımı seviyordu ya. Ben de oturdum koca bir sini açtım ona, ekmek sinisine.
İzledim o.
Ee, kaynana diyor ki niye diyor elimizde açıyor diyor hazırı varken diyor.
İyi attım videoyu seyir.
Evet canlarım, gördünüz mü? Bizlere kolay gelsin. Daha işimiz çok. Görüşmek üzere inşallah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dört tepsi diye yoğurduğumuz hamurumuz üç tepsi oldu. Çünkü tepsilerimiz büyük. Baklavalarımız bitti canlar. Bizim ellerimize sağlık. Hatice afiyetle yesin. Bunları köye götürecekmiş. Kurban Bayramı'na giderken kayınvalidesiyle, annesiyle bizden rica etti. Biz de geldik. Tatlımızı açtık. Şimdi Dursun abla bize katmer yapıyor. Katmer yiyecek. Bakalım nasıl olacak. Birbirimize destek olduk.
Bizi çağırdı. Biz onu kırmadık. O da bize bir şey olduğu zaman kırmıyor. E, iki saatte üç tepsi baklavayı bitirdik. Elimizde kalmadı. Sohbet eşliğinde konuşa konuşa yaptık canlar. Köyde yiyenlere de afiyet olsun. Biz de yarın açacak Songül ablayla inşallah. Yarın nasip ederse malzemelerimizi alıp orada açacağım ben de. Kurban Bayramı tatlısıyla, yaprağıyla, sütlacıyla, hoşafıyla, etiyle e, meşhur bir bayramdır. Aksaray'da e, ben hep bu şekilde gördüm. Annemlerde de bu şekilde gördüm. Kayınvalidemlerde de bu şekilde gördüm. E, sadece et üzerine değildir Kurban Bayramı. Tatlısı, yaprağı, sütlacı, hoşafı, incir kavurması hepsi olur. Biz bu şekilde yetiştik. Benim çocuklarım da bu şekilde yetişiyor. Görerek, bilerek. O yüzden e, alıştığımız için biz de yapıyoruz. Şimdi bunlara yağsını dökecek arkadaşlar. Hatice e, oğlunu yağ aldırmaya gönderdi. Bunu da fırında pişirecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tatlılarımızın yağsını da döktük içine.
Ne var işte çeviririm ben de. Bana yıka, yıkanacağım. <laughs> Allah canı almaz.
üç tepsiye üç adet margarin döktük. Tereyağı. Bunlar fırında piştiği zaman da nar gibi kızaracak. Gördüğünüz gibi canlarım benim. Ondan sonra da şerbetini artık kendisi yapacak. Hepimiz tabii ki.
Şerbeti koyu olursa iyi olur. Su gibi olursa olmaz.
Ben birebir yaparım ama köydekileri bilmiyorum tabii ki.
Hamur olur. <laughs> Ya birebir yaparsan ama çektirmesi lazım onu biraz.
Ben
Şöyle kaşıktan biraz şey olacak. Bal gibi dökecek.
evet. Evet canlar. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese hayırlı akşamlar.